Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nisibet'imin kariyerini açacağım. Arkadaşlar Nisibet'imin içine sıçtım. Buna bakın ne gündü. Tam teker yok. Diskin koruyucusu yok. İşte bakın orta kalmış. Buna bakın arkadaşlar.
Çalışmıyor.
Bisiklet bok olmuş, bok. Bisiklet de değil, bokun biri bok. İşte bunu eğdim, bunu eğdim. Oruç tuttum diye aldığım bisiklet boka döndü. İşte böyle nispet olmaz olsun. Burada içine çamur dolmasın diye bir şey vardı, koruyucu. İşte onu çıkardım. Ve sadece bu kaldı. Bu da eğri diye bisiklet gitmiyor. Arkadaşlar buna bakın. Size bir şey göstereceğim. İşte kavakla tutuyorum, da motorunu diyorum. Bu sahte. İnanmayın arkadaşlar. Bal teker çalışmıyor diye böyle kalmış. Sepim
Sep hatası ya.
sep iyi.
Artık kariyerini anlatmaya başlamalısın bence.
Arkadaşlar buna bakın. Burada e, bir zil vardı. Ve bu çalışıyordu ama artık çalışmıyor. Ve e, burada bir tane de ayna vardı. İçine sıçtım. Bir buna bakın, bir de o bisiklete bakın. Arkadaşlar ben onu tuttum. Bunu istemiyordum. Bu kötüydü. üç yüzlerlik işte bu bisikletten biraz büyük yirmi altılık bisikletti. Onu alacaktık ama almadılar. Ben de oruç tuttum diye bunu aldılar. Dediler onu süremezsin. Senin için çok büyük. Ama ben sürecektim. Almadılar. Ve ben onu istiyordum. Büyük annem de almadı diye böyle kaldık. Şimdi bunu
Bu arada arkadaşlar Almaz Vlog kanalında devamlı kışta da olsa da bazen atamasak da videolar devam edeceğiz edeceğiz işte arkadaşlar, <laughs> konuşamadım.
arkadaşlar
Ve Mayda işte vlog gelecek. O vlog ya Mayda ya April ya Mart. Bu üç aydan birinde yay da olabilir. O, o uz- uzak diyorum arkadaşlar. Bir, evet arkadaşlar sizinle yüzleşeceğiz.
arkadaşlar sizinle yüzümü
Sizi çağıracağız ve işte bunu ben çok ipucu vermeyeyim. Almaz Vlog tarafından bir tane büyük güzel alevli yirmi dört ile karşı karşıya olacaksınız arkadaşlar. Şimdi Almaz Vlog kanalı tutacak arkadaşlar. Ben Versebetimi kariyerini anlatacağım.
kariyer.
Evet arkadaşlar, e, ben XAN Ahmed T V, hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Birçok kanal değiştim. Ben Çetin Kaya diye kanal değiştim, belki Türk olurum diye diye abonem artar diye. Sonra P U B G, P U B G Mobile, sonra oyun oyunları, vloglar, YouTube şeyleri, arkası P U B G ve Brawl. Ve oradan da yoruldum, durdum ve Brawl Stars videolarını na, e, şey dedim arkadaşlar ve oradan da kanalıma e, linki aşağıdaki linkten kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada kanal velosipedimi anlatacağım arkadaşlar. Velosipedimi anlatacağım. Bu arada ya Aprel'de ya May ayında ya da Mart ayında güzel bir, bir bisiklet vloguyla karşınızda olacağız arkadaşlar. Bu bisiklet vlogunda da şey, şey olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı anlatmak istiyorum. Bu velosipedi yıldırmak için tam yüz otuz beş lira harcadım arkadaşlar. Bu çalışıyordu, her şey hazır. Tekeri değiştirdim, kameri değiştirdim arkadaşlar. Sepi, sep şeyini değiştirdim, arka tekerleri değiştirdim. Bu bende vardı, bunun biraz çok küçüktü arkadaşlar. Bunu değiştirdim. Bunun hikayesine gelirse bu çalışıyor bu arada. Qabaq tekeri cırıq, onun da onu ha tekerlerimizi değişmeye gidince onun da vlogunu çekeriz.
Evet.
Evet arkadaşlar e, ve böylelikle arkadaşlar e, bir gün gideceğiz, tekerimiz boş.
Ben de içine sıçtım arkadaşlar biz.
Evet arkadaşlar. Ve böylelikle arkadaşlar bunu beş yüz liraya daim getirmişti. Daim şu anda yirmi iki yaşında ve üniversitenin son üniversitede Cavakhişvili Üniversitesi'nde okuyor arkadaşlar. Bu onundu. Sonra bunu bir altı yıl işletmedi arkadaşlar. Bana da küçük küçük alındı. Ben de evet arkadaşlar biz de e, küçük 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 velosipedler, biz küçükken büyük velosipedler alındı ve kullanamadık ve öğrenemedik arkadaşlar.
Biz de çok büyük bir bok yedik ya.
Yeni yeni öğrendim. Öğreneli bir üç ayım oldu arkadaşlar. üç ay çok fazla. iki ay uzatıyorum. üç ayı şey söylüyorum arkadaşlar. Bunu çok sürdüm. Çok yerlere gittim. Sürdüm. Arka tekerini bir defa.
Arkadaşlar bana sürmeyi bu öğretti.
Evet arkadaşlar, arka tekerimi e, bir, bir defa, kavar tekerimi ise iki defa sürdüm arkadaşlar bu iki ay içinde. Yani düzelttirdim artık, claim falan da var arkadaşlar. Ve yapışkanım da var, claim de var, her şeyim de var.
Yani yapışkanım mı?
Videoyu durdurabilirsiniz, bu kadar.